Arkadaşlar merhaba. Canvas çantanın son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu şekilde altının mantarlarını taktım. Çünkü iç tarafta bunların çıkıntıları gözükecekti arkadaşlar. Şu şekilde. Aparatları da taktım. Altına astar geçeceğim için arkadaşlar ve bunların dışta gözükmemesi için, astarın altında kalması için bu şekilde ayarladım. Astarım da bu şekilde. Altını da göstereyim size. Yapışkanlı arkadaşlar, böyle burayı ayırarak yapıştıracağız birlikte. Ben sadece aslında yanlar değil de gövde kısmının astarlanmasını istediğim için ben bu şekilde kestim. Siz dilerseniz bu kısımlar ölçüsünü alarak siz daha uzun da bırakabilirsiniz. Ben bu tarafları almayacağım. Sadece gövdeyi astarlamayı planlıyorum. Şimdi birlikte başlayalım. Şöyle. Yapışkanı güzelmiş bu arada arkadaşlar. Yani kolay kolay çıkmayacak gibi. Ben dikiş paylarını boşta bırakacağım. Fazlalığını keseceğim arkadaşlar. Çünkü buraya tekrar birleştirirken hem öreceğim boşta kalan kısmını hem de birleştirme yerlerini size bundan önceki videoda gösterdiğim gibi tığla kenarlarını tekrar döneceğim. Ondan dolayı dikiş paylarına astar geçmiyorum.